Evet, merhabalar. Bugün kağıttan F-16 uçak yapacağız. Sadece ihtiyacımız olan bir A4 kağıdı. İlk öncelik şöyle yukarıdan bir üçgen oluşturmamız lazım. Şöyle tam denk gelecek şekilde katlıyoruz. Bakın şuradan. Şu form olacak. Sonra bakın şu çizgiyi denk gelecek şekilde bu üçgeni de aşağı katlıyoruz. Bir sonraki aşama, bakın kanatları şu şekilde yapmak. Tam alttaki bakın çizgiye denk geliyor. Üzerine denk gelecek şekilde katlarsanız bu kanadı da simetrik şekilde katlayacağız. Sonra bu üçgen kısmı burayı kapatıyoruz. Burayı kilitliyor. Yani kanatların açılmamasını sağlıyor. Şöyle bir şeklimiz oldu. Daha sonrasında bunu tam böyle ortadan ikiye katlıyoruz. Şuraları iyice böyle güzel katlamak gerekiyor. Bakın tam simetrik katladığınızı şöyle anlarsınız. İki kağıt üst üste gelince arada böyle fark olmayacak. Eğer böyle çok fazla yamuk katlarsanız bu arka tarafı ya uzun ya kısa kalıyor. Uçak da dengeli uçmuyor. Bir sonraki aşama şu kanadı şu alt çizgiye tam oturacak şekilde katlayacağız. Bu sefer bu taraf. Evet, uçağımız hazır. Şimdi bu uçağımız hazır. Bakın uçağı da şu alttaki üçgen kısmından tutup kanatları biraz şöyle yaptıktan sonra şöyle mesela attığınızda uçak çok net güzel uçacaktır. Havada şöyle süzüldüğünü göreceksiniz. Yamuk yumuk gidiyorsa veyahut da modifiye etmek isterseniz de bakın kanatlara şu şekilde de bir form verebilirsiniz. Buradan katlayarak üzerine. Yine aynı simetrik olacak şekilde. Teşekkür ediyorum. Şimdi bunları uçurmaya çalışalım. Uçurma videosunu da koyalım.